Herkese merhabalar. Acil Yayınlarına tekrardan hoş geldiniz. Ben Matematik Feneri kanalından Mehmet Demir hocanızla 10. sınıflar Mevsimler Fasikülü Sonbahar Ödev Föyü'nde kombinasyon test 3 ile karşınızdayız. Sayfa 16 ve 17'de toplamda 11 adet güzel soruyu sizler için çözmeye çalışacağız. Hemen ilk soruyla başlayacağız ama öncesinde Matematik Feneri kanalında şöyle bir göz ucuyla incelemenizi tavsiye ediyorum. Soru 1. N'in sıfırlı kombinasyonları artı n'in birli kombinasyonları eşittir 16 eksi 2n olduğuna göre n kaçtır demiş. Zaten n'in sıfırlı kombinasyonları bildiğiniz gibi 1'dir. N'in birli kombinasyonları da zaten n elemanlı bir kümeden bir elemanlı küme kaç tane yazabilirsiniz? N tane yazabilirsiniz. O da n'dir. Bu da 16 eksi 2n eşit olacak. Birinci dereceden bir denklem karşımıza geldi. Eksi 2n'i bu tarafa atarsak 3n, artı 1'i bu tarafa atarsak 16 eksi 1'den 15. Her tarafı 3'e böldüğümüzde n ne gelmiş olacak? 5. Doğru cevabında A seçeneği olduğunu görmüş olacağız. E seçeneği burada 9. Soruyu biraz fazla büyütmüşüz. <laughs> Onu dikkat etmedik. Evet, ilk sorumuzun cevabı A seçeneğidir diyoruz. Hadi bakalım. Gelsin 2. 2'nin ikili kombinasyonları artı 4'ün ikili kombinasyonları artı 8'in x'li kombinasyonları eşittir 63 eşitliği veriliyor. Buna göre x'in alabileceği değerler çarpımı kaçtır demiş. Şimdi 2'nin ikili kombinasyonları 2 elemandan 2 eleman seçeceksin. Bir tane durum olur sadece. 4'ün ikili kombinasyonları ise ne gelecek? 4 çarpı 3, 2 çarpı 1'den 6 geldi. 1 artı 6 artı 8'in x'li kombinasyonları eşitmiş 63. 1, 6 daha 7 gelir. 7'yi karşı attığımızda 8'in x'li kombinasyonları 63 eksi 7'den ne gelmiş olacak? 56 olarak karşıma geldiğini söylemiş olacağım. Şimdi 8'in hangi kombinasyonları 56'dır diye bakacağız. Bunu bakmak için mutlaka denemekten başka çaremiz yok. 8'in sıfırlısı zaten 1. 8'in birlisi 8. 8'in ikilisi 8 çarpı 7 bölü 2 çarpı 1'den ne gelmiş olacak? 28. 8'in üçlüsü kombinasyonları olabilir gibi sanki. 8, 7, 6, 3, 2, 1'den bunlar ne geldi? 56. Evet. 8'in 3 olabilir x. Yani x burada 3 olabilir. Bir de biliyorsun kombinasyon özelliklerinden 8'in üçlüsü 8'in kaçlısına eşit olmak zorunda? Beşlisine. Altların toplamı üste eşit olduğunda da sistem yine ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda. X bir de burada 5 olabilir. Bunların çarpımını istendiğinden doğru cevabımızın 15 olduğunu söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Harika bir soru. Evet, geçelim 3'e. Düzlemde verilen 4 farklı doğru ve yarıçapları farklı 3 çember en çok kaç kesim noktası oluşturur demiş. Şimdi 4 farklı doğrumuz var ve yarıçapları farklı 3 çember en çok kaç kesim noktası oluşturur demiş arkadaşlar. Şimdi doğrular kendi aralarında 4'ün ikilisi zaten. Onda bir sıkıntı yok.
Çarpı 1. Çemberler 3 çember. 2 çember seçmem lazım ve maksimum 2 nokta yaparlar. Şimdi bir doğru ve bir çember seçeceğim. Şöyle bir doğru ve bir çemberin de maksimum 2 tane kesim noktası olabilir. Çarpı 2 yapacağız. Şurada 4'ün ikilisinde neye yok diye derseniz arkadaşlar orada 1 var. Çünkü 2 doğru en fazla kaç noktada kesişir? Bir noktada kesişir. Farklı doğru dediğinden dolayı. 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 2 çarpı 1'den 6. 3'ün ikilisi 3 çarpı 2 buradan da 6 gelecek. Burada 4 çarpı 3 çarpı 2 gelecek. 6 artı 6 artı 24. Bu da cevabın 36. Yani D seçeneği 3. sorumuzun doğru cevabı olacaktır diyoruz. Yani bu soruda doğruları önce tek başına düşünüyoruz. Çemberleri tek başına düşünüyoruz. Sonra bir doğru ve bir çemberi beraber düşünüyoruz. Yani tüm durumları ne yapmak zorundasınız? Tek tek değerlendirmek zorundasınız. Geldik 4'e. Şekilde kesişen D1 ve D2 doğrularının üzerinde 9 nokta gösterilmiştir. Buna göre köşeleri bu noktadan seçen kaç farklı üçgen çizilebilir demiş. Şimdi arkadaşlar üçgen tip sorularda yapabilmeniz için birden fazla yöntem var. Yani iki tanesini bir yerden bir tanesini bir yerden seçip doğrusal olmayacak şekilde yapabilirsiniz. Veya tümü sanki hepsi üçgen oluşturuyormuş gibi düşünüp ki burada kaç nokta var? 9. 9'un üçlüsü dersiniz. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6 şu 6 tane nokta üçgen oluşturamaz. 6'nın üçlüsünü çıkartırsınız. Ve sonrasında yine şuradaki 4 nokta da üçgen oluşturamaz. 4'ün üçlüsünü çıkartırsınız. Yani tüm durumdan olmayan durumları çıkarttığınızda geriye kalan durumlar üçgen ne yapacaktır size? Oluşturacaktır. 9'un üçlüsü 9, 8, 7, 3, 2, 1. 6, 5, 4, 3, 2, 1 ki 4'ün üçlüsü 4'ün birlisi demektir. Onu direkt 4 yazabilirim. Şurada sadeleştirelim. 3, 84 eksi şununla şu gidince 20 eksi 4. 84'ten 24 çıktığında da doğru cevabımızın 60 olarak geldiğini ne yapacağız? Söylemiş olacağız. Evet, ilk 4 sorumuzu burada bitirmiş olduk. Zaten 11 tane sorumuz var. Gelelim bakalım 5'te bizi ne bekliyor. A kümesi 1, 2, 3, 4, 5 kümesi veriliyor. B ve C kümeleri A kümesinin alt kümeleridir. B ile C'nin herhangi bir kesişimi yoktur. B ile C'yi birleştirdiğimizde de A kümesini veriyor. Buna göre kaç tane BC sıralı ikilisi vardır demiş. Burada şöyle düşünebiliriz. İki tane küme seçeceğiz. B kümesi boş küme olabilir. C kümesi hepsi olabilir. Veya bunun tam tersi de olabilir. B kümesi tümü, C boş küme olabilir. Yani şöyle yapabiliriz sanki 5'in sıfırlısı, 5'in beşlisi, 5'in birlisi, 4'ün dörtlüsü, 5'in ikilisi, 3'ün üçlüsü, 5'in üçlüsü, 2'nin ikilisi, 5'in dörtlüsü, 1'in birlisi ve 5'in beşlisi olarak söyleyebiliriz. Burası 1, burası 5, 10, 10, 5, 1 yaptığımızda aslında 2 üzeri 5'ten 32 tane farklı ikili olduğunu ne yapabiliyoruz burada? Söyleme şansına sahibiz değerli arkadaşlar. Geldik 6'ya. Şekilde her iki tarafında da en fazla üçer kişinin oturabileceği bir bank gösterilmiştir. Oturaklardan biri diğerine göre yere daha yakındır. Buna göre 4 arkadaş hiç kimse ayakta kalmayacak şekilde verilen banka kaç farklı şekilde oturabilirler demiş. Şimdi burada hangi durumlar olabilir? Bir kişi burada oturur, 3 kişi burada oturabilir. Bunlar kendi aralarında ne yaparlar? Yer değiştirirler. 4 faktöriyel. Burada 2 kişi oturur, burada 2 kişi oturur. O da yine 4 faktöriyel. Burada 3 kişi oturur, burada 1 kişi oturur. O da yine 4 faktöriyel. Bunların çünkü kendi aralarında oturma sistemlerine sıralanmaları gerekmekte. 4 faktöriyelden 3 tane 4 faktöriyel yapar. O da 3 çarpı 24'ten 72. 6. sorumuzun doğru cevabının D seçeneğine geldiğini kısaca ne yapmış oluruz? Bu sayede söylemiş oluruz. Seçim yapmanıza gerek yok. Geçelim 7'ye. 4 farklı matematik kitabı ve özdeş 3 fizik kitabı bir kitaplığın rafına düz bir sıra halinde dizilecektir. Herhangi iki fizik kitabı yan yana gelmeyecekse bu kitaplar kaç farklı şekilde dizilebilir demiş. Şimdi matematik kitaplarını önce yerleştirmem lazım. Matematik kitaplarını yerleştirdik. Matematik 1, matematik 2, matematik 3 ve matematik 4. Herhangi iki fizik kitabı yan yana gelmeyecek. Şimdi burada kaç tane boşluğum var? 1, 2, 3, 4, 5 tane boşluğum var. Şimdi bu 5 boşluğun 3'üne fizik kitabı gelecek. Geldiği takdirde herhangi iki fizik kitabı yan yana gelmeyecek. Ama bu fizik kitapları bir tekrarlı permütasyon oluşturacaklar. Yani burada boşluk boşluk, yani şöyle düşünün. Boşluk boşluk fizik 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 gibi veya boşluk fizik boşluk fizik fizik gibi. Yani benim boşluk boşluk fizik fizik tekrarlı permütasyonu sıralamam gerekiyor. Bu da 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel 2 faktöriyel. 5 faktöriyel 3 faktöriyel zaten burası 120. Direkt hesaplayabilirim. 6 çarpı 2'den 12 böldüğümüzde 10. Bir de matematikler kendi arasında yer değiştirecekler değil mi arkadaşlar burada? 10 çarpı matematikler kendi arasında yer değiştirmesi 4 faktöriyel 10 çarpı 24'ten 240 cevabı bu sorumuzun nesi olacaktır? Doğru cevabı olmuş olacaktır diyoruz. Bence hoş bir soru. Geçelim 8'e. N ve R birer doğal sayı ve N R'den büyük olmak üzere N'nin R'li kombinasyonları ile N'nin R artı 1'li kombinasyonlarının toplamı N artı 1'in R artı 1'li kombinasyonları eşittir demiş. Buna göre 9'un üçlüsü artı 9'un dörtlüsü artı 10'un beşli kombinasyonu toplamının sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 9'un üçlüsü ve 9'un dörtlüsünü topladığımızda bu mantığa göre buraya 9 3, buraya 9 4 yaptığımızda burası 10'a 4 yapacak. Yani bu 10'un dörtlüsü 10'un beşlisi. Ben buraya 10'a 4, 10'a 5 yaparsam burası da 11'in beşlisi yapmış olacak. Ve doğru cevap da C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. 11'in altılısı da olabilirdi seçeneklerde. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü 11'in beşlisi ile 11'in altılısının birbirine eşit olduğunu zaten biz biliyoruz. Geçelim 9'a. A kümesi eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 kümesi veriliyor. İsmail ve Irmak adında iki öğrenci A kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinden birer tane seçtikten sonra seçtikleri küme elemanı çarparak buldukları sonuçta birer kağıdı yazıyorlar demiş. Seçtikleri alt kümenin ortak elemanları bulunmamaktadır. İsmail'in kağıdı yazdığı sonuç olabilecek en büyük sayıdır. O zaman İsmail neleri seçecek burada? 4'ü seçecek, eksi 4'ü seçecek, bir de eksi 3'ü seçecek. Çünkü şöyle seçtiğimizde 48 yapar. Elemandan çarparak birer kağıdı yazıyorlar. En büyük bu. İsmail seçecek küme kesinlikle bu olmak zorunda. Tamam. 4, eksi 4, eksi 3. Şunları sildik. Şu 3 fazla sildik. Tamam. Irmak belirleyeceği alt kümeyi kaç farklı şekilde seçebilir? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'nın üçlüsü olarak seçeceğiz. Ortak eleman olmaması gerekiyor. 6, 5, 4, 3, 2, 1'den şunlar gidince 20 tane doğru cevap da D seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Güzel. Bence hoş bir soru. Geçelim. Ortak eleman yokmuş zaten. 3'ünü seçip geri kalan yine her türlü 6 kalacak. Yani burada cevap her türlü 20 bulursunuz bir şekilde. A kümesi 1, 2, 3, 4, 6, 8 kümesinin elemanları ile A büyük B büyük C şartını sağlayan kaç farklı A, B, C 3 basamaklı tek sayı yazılabilir demiş. Şimdi tekler kim? 1, 3. Şimdi A, B, C yazacağız. 1 aldığımız takdirde burayı hangi iki elemanı alırsak alalım zaten A B'den büyük, B de C'den otomatik olarak büyük olacak. Kimler kalıyor geriye? 2, 3, 4, 6, 8. 5'in ikilisinden 5, 4, 2, 1'den ne gelecek burası? 10 geldi. A, B 3'ü alırsak o zaman bu iptal olacak zaten. 4, 3'ün ikilisi kalmış olacak. O da 3 tane. Bu ikisini topladığımızda doğru cevabın 13 olarak geldiğini ne yapacağız? Söylemiş olacağız. Yani mantığı düşünüyorsunuz. Yazdıktan sonra hangi iki elemanı seçersen seçin. Zaten elemanlar birbirinden farklı olduktan dolayı seçimde farklı olmak zorundalar. Büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe sıralama hakkına sahip olacaksınız. Ve kombinasyonun son sorusu arkadaşlar. Salih 6 bölümden oluşan yukarıdaki karton yüzeyin 2 bölümünü yeşile, 2 bölümünü pembeye ve 2 bölümünü sarıya boyayacaktır. Buna göre boyama işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir demiş. Yani ne olacak? Sarı, sarı, pembe, pembe, mavi, mavi. Bir tekrarlı permütasyon varmış gibi sanki. Bakalım bir. 6 faktöriyel, 2 faktöriyel, 2 faktöriyel, 2 faktöriyel olarak söyleyelim. O da 720 bölü 8'den 90 farklı şekilde ne yapabiliyoruz? Burada boyama işlemlerini yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, 3. testimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Olasılık bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizde kalmaya devam edin. Bay bay.